Bir İnovasyon Koçu'nun paylaşımları serisine yeni bir konuyla devam ediyoruz. Geleceği belirleyen 5 etkenden bahsediyorsunuz. Nedir bu 5 etken?
5 etken, birincisi değişim. Tek tek bunları açıklayacağım. İkincisi hız. Üçüncüsü risk. Dördüncüsü karmaşıklık. Beşincisi ise sürpriz. Neden 5 etken bunu belirler? Mesela riskten başlayalım.
Evet.
Risk alabildiğiniz ölçüde siz rekabette öne geçersiniz. Ama unutmayalım, risktir. Yani dolayısıyla sizi o başarısıza da götürebilir. Ama risk alma yeteneğiniz, beceriniz, atraksiyonunuz güçlüyse rakiplerden öne geçersiniz. Örneği Tesla. Çok büyük yatırımlar yaptı. Bu yatırımların dönüşleri dönmeyebilirdi. İstediği zaman dönmeyebilirdi. İstediği şekilde dönmeyebilirdi. Ve insanlar da sektörde istediği etki oluşturamayabilirdi. O çok büyük bir riskti. Firmayı da götürebilirdi. İkincisi ise değişim. Yani değişim yapabildiğiniz ölçüde siz sektörünüzde, piyasanızda hangi konuda olursa olsun bir firmada çalışan dahi olsanız değişimi yakalayabilirsiniz. Değişimi sağlayabilirsiniz. Eğer değişime adapte olabilirseniz öne geçersiniz. Bu geleceğinizi belirler. Üçüncüsü karmaşıklık. Burası hakikaten çok karmaşık. Çünkü bunu eğitimlerimde, seminerlerimde sorduğum hiç kimse şu ana kadar tam anlamı cevaplayamadı. Ne demek karmaşıklık? Neden geleceği belirlesin? Yani şunu mu demek istiyoruz? Karmaşık müşteriye sunduğunuz zaman bu daha mı başarılı? Tam tersi. Müşteriye oldukça basit, yalın ve kolay bir şey sunmak durumundasınız. Ama karmaşıklık neden geleceği belirliyor? Çünkü eğer rakiplerinizden daha sofistike, daha yapılması zor ve karmaşıklığı fazla bir konuda çalışıyorsanız, onların sizi kopyalamasını ne kadar zorlaştırabiliyorsanız o kadar öne geçiyorsunuz. Bunun örneği IBM'dir ve Apple'dır. Yani bu işletim sisteminde dünyada şu anda modellenemeyen bir işletim sistemi yapıyor Apple ve dolayısıyla rakiplerinin arasındaki farkı çok büyük bir şekilde açmış durumdadır. Diğeri Hızdır. Hızlı olabildiğiniz ölçüde siz rakipleriniz önüne geçersiniz. Örneği nedir? Federal Express'tir ve Domino's'tur. Yani Domino's hızlı olduğu için, 30 dakikada teslim ediyorum dediği için öne geçmiş bir firmadır. Ve tabii diğeri ise son olarak sürprizdir. Tchibo, Alman kahve zinciri. Yani kahve cirosu içindeki ürünlerin satışından çok daha düşüktür. Halbuki Alman kahve zinciridir. Peki neden sürpriz insanların önem verdiği bir şey olsun? Çünkü her hafta bilinmeyen ürünler getirir Tchibo. Ve insanlar merak ettiği için oraya giderler. O merak deneyimini yaşamak isterler. Onun için insanlara eğer bir deneyim yaşatabilirsiniz, insanların karşılarına onun şaşıracakları bir konuyu sunarsanız siz rekabette öne geçmişsiniz demektir ve geleceği bu şekilde belirlersiniz, oluşturursunuz, başarıyı böyle yakalarsınız. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.